Çok tatlı balondan squishler mi yapmak istiyorsunuz? Doğru yere geldiniz. Böyle çok tatlı, çok güzel sıkılabilen harika squish yapma tarifi biliyorum. Size de anlatacağım ama önce lütfen beğenip abone olabilir misiniz? Sizi zorlamıyorum. İlk önce eğer yüz istiyorsanız balona çok güzel bir yüz çizin ama şişirmeden. Sonra balonu alın. Normal pozisyonuna getirin ve içine un doldurun. Sonra arkasına bant yapıştırın veya bağlayın. Bu sizin kararınız. Ben bant yapıştırmayı seçtim. Siz de böyle tatlı squishy'ler yapmayı unutmayın. Yani burada undan yaptım. Çok tatlı oldu. He, yüzü istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Bay bay hepinize.